Ben seni çok sevdim. Gitmek için değil. Seni sevmek için bahaneler buldum. Gözleri dedim. Sanki gök yüzüğü. Bulutlara sarıldım. Bulutların yağmurunu sen diye sevdim. Sen beni çok sevdim. Sevmek için bahaneler buldum. Saçları dedim. Sanki bir yayla. Çimenine uzandım. Yaylamın soğukluğunda. Sen diye ısındım. Ben senin nefes alışını sevdim. Sen nefes aldıkça seni daha bir sevdim. Gözlerini, kirpiklerini sevdim. Her birine şiir kondurdum. Öptüm uçlarından. Sonra düşmesinden korktum. Ben seni ürkekçe sevdim. İncitmemek için sevdim. Ben seni çok sevdim. Çok. ben seni Beni sevmeni beklemeden sevdim Sebepsiz sevdim Bazen uzaktan sevdim Bazen de nefesin kadar yakın oldum Ben seni gitmek için değil Bir ömür yanında Sol yanımda olasın diye sevdim Ben seni kendimden bile çok sevdim Her şeyden çok Hani hikaye devler ya her şeye. Sen benim aşkımdan ama hikayesi hiç olmadın çünkü ben seni gerçekten daha ön, öte sevdim. Hani şu kalbini çıkarıp vermek ister ya insan? Ben seni işte öyle sevdim bir günlük değil bir ömürlük sevdim. Başkasını haram mı kılıp kendime? seni sevabınla sevdim. Ben seni çok sevdim be kadın çok. Ben seni kokunu sevdim. Kokun yok oldukça kokunu sıktım yastığıma. Yastığıma bile sen diye sarıldım. Geceyi sen bildin. Karanlığını sevdim. Ateşi sen bildin sudan kaçtım Ben senden gitmek için değil Ben seni sevmek için bahane buldum Ben seni hep sebepsiz sevdim Çok sevdim, çok Uzak olsan da dedim ya ben seni sol yanımda taşıdım. Hiç düşürmedim yerlere. Hiç boynunu eğmedim orada. Ben senin içimde ölmen için değil, bir ömür sol yanımda yüreğimde yaşarsın diye sevdim. Çok sevdim. Çok. Eyvallah.